Tarsus'ta Ramazan ayı boyunca ekmek bir lira. Mersin'de Tarsus Belediyesi'nin Ramazan ayı boyunca iki yüz on gram ekmeği bir liradan vatandaşlara sunması üzerine belediye ekmek fırınlarına yoğun ilgi gösterildi. Tarsuslular, piyasada dokuz liradan satılan ekmek fiyatlarından sonra Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan'ın girişimleriyle üretilen Türkiye'nin uygun fiyatlı ekmeğiyle iftarını açtı. Ayrıca belediye tarafından ekmeklerin tüm hanelere ulaştırılması için köylere de ulaşımı sağlandı.
Ya bir liraya vermişim, beleşe vermişim. on liraya alacağım ekmeği bir liraya alırım. Tarsuslu olarak çok çok memnunuz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ev ekonomisine daha katkılı. Yani teşekkür ediyorum kendisine. Yani hem gençlerimize hem de ailelere yani ekonomik açıdan destek sağladığı için.
bir lirayla dokuz lira, on lira değil mi?
Vallahi güzel yaptı yani bir lira ekmek. Yani başka yerde de yedi buçuk on milyon. Burada ama tercih ederim ben bir liraya.
İnsan olduğundan yapmış adam yapacağını. Ramazanlık günde aç kalan adamları görüyor. Onun için Allah razı olsun yani ben bunu her zaman diyorum. Ama bu adam diyor ki ne? Halkıma beleş ekmek yedireceğim diyor. Allah razı olsun.
Adam gibi adam. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Vatandaşlar düşünsün. Bu emekliyi bu hale getirenler utansın. Başka bir şey söylemiyorum. Adam gibi adam Haluk Bozdoğan.
Güzel, ucuz. Vatandaş muhtaç o ekmeğe. Türkiye'nin ekonomik ortamı belli. İnsanların onun için yani teşekkür ederiz.
Allah razı olsun Tarsus Belediyesi'nden böyle bir imkan millete sağladığı için.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olsun. Yaptığı bütün hizmetler için ona minnettarız. Çok teşekkür ediyoruz her şey için. Sağ olsun, var olsun.
Yani bir lira olması Ramazan'da bence çok iyi.
Belediyenin sunmuş olduğu hizmetten memnunuz. Yani halk için güzel bir hizmet. Ekonomik dar gelirli olan insanlar için.
Çok güzel bir şey. Bunun devamını dileriz. Hani bu, bu A parti, B parti bizim için fark etmiyor. Kim gelirse gelsin, eğer bunu yapabiliyorsa helal olsun. Yani yapılanı da görmek de gerekiyor.
Ben Allah eskiğini vermesin başımızdan. Ben çok memnunum belediye başkanımızdan. Ben kendim şahsen memnunum. Çok teşekkür ederim böyle yaptığı için. Fakir fukaraya bir katkıda bulunuyor. İyi bir şey yani. Takdir ediyorum. on bir buçuk milyar maaş alıyorum. Evde beş nüfusuz bize yetmiyor yani. Bu bize bir gelir oluyor yani. Bu bir ay içinde faydalanırız bundan.
Vatandaşa hizmet etmektir. Bu da hizmetin alası. Özellikle ekmeğin bir lira düşmesi şu ortamda gerçekten Hizmetlerin büyük hizmetidir. Allah razı olsun yardımcı olanlardan. Teşekkür ediyorum ben Sayın Başkanımıza. Allah yolunu bahtını açık etsin.